Sıradaki Altın Çıpa Deniz ve Gemi Teknolojileri Ödülü. Ödülü kazanan firma ekranda görüyoruz. Güven Kepçe. Türkiye'de bir sektörü yoktan var eden Demir Kardeşler'in bin dokuz yüz seksen dört yılında kırk metrekarelik alanda kum kepçesiyle başlayan macerası iki bin yılı sonrasında sekiz bin metrekarelik modern tesislere ulaştı. Kısa zamanda dev bir marka haline geldi. Üretiminin yüzde doksanını ihraç ederek dünya kepçe üreticileri arasında ikinci sıraya yerleşti. Tüm dünya Çin'den ürün ihraç ederken firma ihracatının yüzde altmışını Çin'e yaptı. Firma artık kepçe ithalatının önünü kesmiş ve tüm ihtiyaçlara cevap verebilecek konuma gelmiştir. yetmiş kişilik kadrosuyla yılda üç yüz elli kepçe üreten firma, yıl sonunda tamamlanacak yeni fabrikasında yüz çalışanıyla yılda dört yüz elli kepçe üretmeyi planlıyor. Ülke ekonomisi ve gemi sanayine sağlamış oldukları katkılardan dolayı Güven Kepçe, Altın Çıpa Jüri Heyeti tarafından deniz ve gemi teknolojileri dalında yılın en başarılı firması seçilmiştir. Alkışlarımız Güven Kepçe'ye ve Güven Kepçe'nin ödülünü almak üzere Yönetim Kurulu üyesi Sayın Engin Güven'i sahnemize davet ediyoruz. Ve bu ödülü takdim etmek üzere Uluslararası Gemi Mühendisleri Bilim ve Teknoloji Enstitüsü Konsey Başkanı Sayın Malcolm Vincent'ı da sahnemize bekliyoruz. Evet, Güven Kepçe'nin ödülünü Sayın Malcolm Vincent verecek. Kendisini sahnemize davet ediyoruz. Engin Bey, tebrik ederiz ödülünüz için. Böyle sahnenin ortasına doğru alayım. Mister Malcolm, thank you so much. We would like to hear you while you're giving the award.
Thank you very much. It's absolutely a, a, an outstanding pleasure to be here tonight and, and to be in a position to present an award to an outstanding engineering company. Many, many congratulations.
Thank you so much. Evet, sizi ödülünüzle beraber böyle mikrofonun başına alalım lütfen.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bu denizciliğin Oscar'ları olarak kabul edilen Altın, Altın Çıpa ödülünü almak bizim için çok büyük gurur ve şereftir.
Benim büyüklerimden öğrendiğim ticarette ilk şeylerden birisi, herkes tüccar olabilir ama herkes esnaf olamaz demişlerdi. Biz firmamız Güven Kepçe olarak esnaf olmaya çalışarak yerli ve yabancı firmalarla, müşterilerimizle çok değerli ve güzel ilişkiler kurarak bunu ticaretin ötesine taşıyarak arkadaşlık ve dostluğa dönüştürebilmiş bir firmayız. Firmamız Türk denizcilik sektörüne hizmet ederek firmaların yurt dışına olan ekipman bağımlılığını gidermiş ve yurt Türkiye'nin dövizinin yurt dışına çıkmasını önlemiş bulunmaktadır. Bir diğer taraftan da bakarak yurt dışındaki yabancı denizcilik sektöründeki firmalara, firmalara hizmet ederek, onların ekipmanlarını sağlayarak Türkiye'ye ihracatımızla beraber çok değerli olan döviz girdisi sağlamış bulunmaktayız. Ülkemizin son zamanlardaki en büyük problemlerinden birisi olan cari açığa bir katkıda bulunabilmişsek, Türk denizciliğine ve dünya denizciliğine bir nebze de olsun katkıda bulunabilmişsek ne mutlu bize. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Deniz ve Gemi Teknolojileri ödülünü kazanan Güven Kepçe'ye tebriklerimizi sunuyoruz. Sayın Engin Güven'in konuşmasını dinledik.